Bu sohbetimizde değerli hocam Eralp Bulutlar ile yeni bir cerrahi teknik konusunda kendisinden bilgi edineceğiz. Geçmiş dönemde kliniğimizde bir hastaya vajinal yoldan rahim alma, onun yanında yatan bir başka hastaya ise laparoskopik olarak rahim alma ameliyatı yapmıştık. Laparoskopi ameliyatı olan hasta ertesi günü odama dalıp yandaki hastada hiç dikiş yok. Bende karnımda üç tane küçük dikiş izi var ki bunlar yarım santim. Ki yapma nedenlerimiz de farklıydı ameliyatı. O nedenle öyle bir şey yapma ihtiyacı hissetti diye bu konudaki mutsuzluğunu dile getirdi. O zaman için bu benim için bir eğlence konusuydu. İkisine de çünkü modern tedavi uyguladığımızı düşünüyorduk. Ama son birkaç yıl içerisinde sanki o hastayı haklı kılacak tarzında özellikle birkaç merkezde Türkiye'de daha yoğun uygulanan fakat giderek de popülarite kazanan yeni bir cerrahi teknik olduğunu görüyoruz. Bu endoskopi çağında, yani laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyatın gözde olduğu bir dönemde vajinal cerrahiye tekrar dönüş gibi bir seçeneği bize sunuyor. Bunun adı V-Notes teknoloji değil mi genel olarak?
Evet hocam.
Evet. Siz bu konuyu sık uygulayan bir hekim olarak bize bu nedir ve niçin böyle bir işe girme ihtiyacı hissettiniz? Bize lütfen bu konuda aydınlatabilir misiniz?
Şimdi aslında e, vajinal cerrahilerle başlayan bir jinekolojik cerrahi e, serüveni e, laparotomik cerrahilerle devam ediyor, abdominal cerrahilerle. Sonra e, yerini laparoskopik cerrahiye bırakıyor ve tekrar e, laparoskopiyi yanına alarak aslında vajinal cerrahi sürecine dönen bir ilerleyiş var pelvik cerrahide, jinekolojik cerrahilerde. E, tabii biz de e, bu gerek hastaların gerek hekimlerin e, isteklerine de dikkat ederek e, yeniden doğal açıklıklarla birlikte laparoskopik cerrahi gündeme getirmiş olduk. Tabii çok yeni aslına bakarsanız e, on on beş yıllık bir serüven e, bu V-Notes cerrahisi, doğal açıklık cerrahisi. E, tabii gerek hastaların postoperatif beklentileri, gerek hekimlerin uygulama kolaylıkları aslında giderek e, tahmin edilenden daha da fazla bir şekilde bu cerrahi tekniği popülerize hale getirmiş oluyor aslında.
Yani benim başlangıçta ifade ettiğim İki küçük deliğin olup olmamasından çok öteye giden hem hekim için hem de hasta için yepyeni bir serüvenin başlangıcıdır diyebilir miyiz?
Evet hocam. Evet. Diyebiliriz aslında hocam. Belki bir on yıl öncesinde o iki delik hasta için e, konforlu hale geliyorken hekim için de aynı şekilde. Şimdi o bile hastalara artık popülarite kazandırmış oluyor.
Hasta açısından, onun bakış açısından konu böyle özetlenebilir.
Özetlenebilir hocam. Evet.
Hekim için acaba nasıldır? Yani bunun bir avantajı var mıdır? Komplikasyon dediğimiz problemlerin gelişme olasılıkları açısından üstünlüğü var mıdır?
Aslında net cevap vermek şu an için buna tam olarak mümkün değil. E, çünkü on beş yıllık bir e, serüven. Prospektif çalışmaları çok yaygın ve iyi seviyede değil. Yapılan iyi çalışmaların hepsi aslında retrospektif ölçekte çalışmalar. Ancak bu çalışmaların hepsini birlikte düşündüğümüz zaman ve klinik tecrübelerimizle beraber de düşündüğümüz zaman komplikasyonlarının beklentimizden çok daha az olduğunu gördük. Gerek yazılarda gerek tecrübelerimizde. Hatta laparoskopiye göre e, ciddi ölçüde daha az komplikasyonlara sahip olduğunu görmek bizi sevindirdi tabii bu cerrahi bakış açısından. Ancak dediğim gibi çalışmalarımız hep retrospektif zeminde şu an. E, ciddi çalışmaların hepsi retrospektif. Prospektif başlamış çalışmalar var. Bunların sonuçlarını da görmek lazım. Ancak şu ana kadar e, bizlerin tahmin ettiğinden e, uzun dönemde daha iyi sonuçları olacak. Hatta çoğu cerrahide konvansiyonel laparoskopinin de yerini alacak gibi duruyor açıkçası.
Bir cerrahi tekniğin çok başarılı olma kriterleri içinde onun kolay yapılabilirliği de var. Mükemmel bir ameliyat olabilir ama zor yapılan bir ameliyatsa, genel topluma yayılması zorsa, herkes yapamıyorsa bu ameliyatı, bunun değeri düşecektir.
Kesinlikle, evet.
Hatta anlamsızlaşacaktır.
Evet.
Bu açıdan baktığımızda bu teknik kolay yapılabilir bir teknik midir? Bir hekim bunu etkin bir şekilde yapabilmek için ne kadar yapmalıdır? Yani öğrenme eğrisi uzun mudur? Yoksa hemen bu tekniği yapabilir miyiz?
Hemen yapılır demek aslında buna doğru değil hocam. Sizin de değindiğiniz gibi bir kere vnos cerrahi yapabilmek için gerek vajinal bakış açısına ve gerekse endoskopik bakış açısına hakim olmak ve bunu bu iki bakış açısını da yapabiliyor olmak gerekir. Bu ikisini e, efektif bir şekilde yapan cerrahlar üzerinden konuştuğumuz vakitte ise öğrenme eğrisi oldukça düşüyor aslına bakarsanız.
Bu komplikasyon oranını da göreceli olarak azaltan bir unsur değil midir?
Kesinlikle hocam, tabii ki. Yani bu iki bakış açısına hakim e, cerrahlar bu işe giriştiği zaman komplikasyon oranları da ciddi oranda düşecektir.
Hmm. Azalacaktır.
Evet.
Ama erken dönemde direkt bununla başlayan kişi için demin ifade ettiğiniz düşük komplikasyon oranlarının aynı devam etmesini söylemek
Yükselecektir.
Çok mantıklı değil hocam, evet, soru işareti.
Soru işareti olarak kalıyor değil mi bizde?
Zaten operasyonu başarılı olarak bitirememek de gündeme gelebilir bu hasta gruplarında. Yapamadıkça yapmaktan vazgeçme gibi başka tekniklere yönelme de olası aslında.
Günümüzde hangi operasyonları yapıyorsunuz bu teknikle?
Aslına bakarsanız hocam biz laparoskopik olarak yapılabilen e, çoğu operasyonu vNOTES cerrahisiyle de yapabiliyoruz. Özellikle ürojinekolojide hemen hemen her vakada biz vNOTES'la da aynı cerrahileri yapabiliyoruz. Bu aslında ürojinekolojide ve endoskopide bir devrim haline gelmiş oluyor artık.
Ürojinekolojiyi biraz açabilir miyiz? Hangi hasta grubudur bu?
Tabii ki. Örneğin idrar kaçırması ameliyatlarından pelvik organ prolapsusu yani rahim sarkması dediğimiz ameliyatların e, rahim alma ameliyatlarıyla birlikte birleştiğinde biz hemen hemen laparoskopik olarak yapabildiğimiz tüm askı ameliyatı diyoruz bunlara.
Sarkmaları.
Askı ameliyatlarını vNOTES cerrahisiyle yapmayı mümkün hale getiriyoruz.
Rahim de alınıyor sanırım burada.
Rahim de alınıyor hocam. Tabii laparoskopi kadar çok geniş e, yapamıyoruz. E, belli kontraindikasyonlarımız da var. Örneğin kısıtlamalarımız var.
Kısıtlamalarınız mı var?
E, çok büyük bir uterusta veya posteriorun yapışık olduğu, yani e, rahimin arka duvarının yapışık olduğu endometriozis çikolata kisti dediğimiz hastalıklarda bizi kısıtlayan unsur haline geliyor açıkçası.
Ama mesela bir dış gebelik ameliyatı diyelim, tüp bağlama veya tüpte bir problem olduğunda veya yumurtalık kistlerinde bunlar yapılabilir mi?
Evet. Adneksiyal cerrahilerde zaten artık optimal hale, evet yumurt, evet rahatlıkla yapabiliriz hocam.
Yumurtalıkla ilgili olanlarda, tüpler olanlarda rahatlıkla yapabiliriz diyorsunuz yani.
Yani ektopik gebelik olsun, e, tubal patolojilerde olsun ya da over kistlerinde olsun.
Dış gebeliklerde. Evet.
E, bu teknik daha da geliştikçe, daha da optimize oldukça aslında belki de bir optimal cerrahi haline gelecek.
Bu yöntemi kısaca tarif edebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Aslında bu yöntem doğal açıklıklarla yapılan endoskopik cerrahi demek. Biz tabii e, burada doğal açıklığı vajinal açıklığı kullanıyoruz. Vajinal açıklıktan bir e, torba yardımıyla yerleştirdiğimiz bir aplikatörü yine laparoskopik aletler kullanarak, e, bu laparoskopik aletlerin bir tanesi tabii ki optik e, kameramız bizim, yani kameramız, kamerayla birlikte operatif aletlerle birlikte bu cerrahiyi gerçekleştiriyoruz aslında. Temelde vajinal bakış açısıyla laparoskopi gibi düşünebilirsiniz. Tüm e, cerrahi bakış açımızda zaten bu yöntemlerle gerçekleştiriyoruz.
Ee, gene e, karında gaz verip şişirme faaliyeti var operasyonda.
Tabii ki hocam, karında e, gaz konvansiyonel laparoskopide böyle on beş yirmi milimetre civarlarken e, vNOTES'ta bu daha da düşüyor.
İyi. Çok değil.
beş sekiz.
Bu da avantajlı.
Evet hocam, bu gerek anestezi e, kısmında cerrahinin, yani intraoperatif kısmının, gerekse hastanın postoperatif iyilik hali ağrı açısından zaten çalışmalarda da hep bu yöne bir pozitif vurgu var.
Ağrıyı azaltıyor.
E,
Direkt görüş altında gene görerek yapılan bir işlem.
direkt bakı altında yaptığımız için vajinal cerrahileri üstün oluyor. Ama konvansiyonel laparoskopiye göre daha az kullandığımız için, daha az gaz kullandığımız için ve peritonla oynamadığımız için, e, bu da lapar-, karın zarıyla, e, oynamadığımız için hastaların postoperatif ağrıları ciddi oranda düşük oluyor.
Periton karın zarıyla ilgili, evet. Peki bu yöntemin yapılması anladığım kadarıyla laparoskopiye bir alternatif olarak sunuyoruz.
Evet.
Ee, onunla fiyatlandırma açısından karşılaştırdığımızda hangi yöntem daha pahalıdır? Yani bu yöntem fiyatlandırma açısından da bir avantaj sunuyor mu?
E, aslına bakarsak hocam yeni geliştirdiğimiz bir teknik olduğu için e, tabii gel point dediğimiz primer e, cerrahi aletle birlikte yaptığımız zaman aslında bu değer, ülkemiz için konuşuyorum, e, on yedi ile yirmi bin T L'leri e, bulan bir rakama ulaşıyor.
Laparoskopiden daha pahalı o zaman.
Laparoskopiden aslında bir buçuk katı diyebiliriz hocam toplam maliyet açısından.
Evet.
Hatta iki katına da belki yaklaşabiliyor. Ee, ancak e, bu aletler kullanılmadan eldiven teknik dediğimiz, yani eldiven torbasının parmaklarıyla da yaptığımız e, vNOTES cerrahiler oluyor. O zaman laparoskopi ile eşitleniyor. Ama ben ümit ediyorum ki vNOTES cerrahideki teknikler geliştikçe e, bu fiyat endeksi de laparoskopiye yaklaşacaktır.
Siz günlük jinekoloji pratiklerinizde böyle bir operasyonu yapma ihtiyacını niye hissettiniz?
Aslında hocam e, iki nedenden dolayı e, minimal e, erişim cerrahileri, minimal invazif cerrahiler e, popülerleştikçe daha minimal invazivi nasıl yapabiliriz düşüncesiyle e, yola çıktığımız bir işlem oldu. Bunun dışında yine hastaların postoperatif e, hospitalizasyon süreleri, ağrı süreleri, postoperatif normal hayatına dönüş sürelerinde de belirgin azalışlar fark edince literatürde ve e, bizden önceki e, bu işi yapanlarda biz aslında bu doğal açıklık cerrahilerine eğilme kararı aldık açıkçası e, hastanemizde ve ilerlettik. İlerledikçe beklediğimizden daha iyi sonuçlar elde ettikçe tabii bu bizi kamçıladı ve yapmaya devam ettik, ediyoruz da.
Bunu o zaman önerirsiniz hekimler için.
Kesinlikle öneririm. Kesinlikle.
Peki böyle bir e, yola çıkan hekim nasıl bir yol izlemeli? Yani bu aletleri, teknolojiyi edinmek, bu operasyonu yapmak için yeterli midir? Bunun yoksa bir düzenli bir eğitimi gerekli midir? E, bu konudaki fikrinizi alabilir miyim?
Bir kere kesinlikle e, bu işe eğilecek meslektaşlarım için söyleyebileceğim vajinal cerrahilere ve laparoskopik cerrahilere öncelikle hakim olunması gerekir. Bu ikisine birden hakim olmadan vNOTES cerrahiye girmeyi tavsiye etmem meslektaşlarım açısından.
E, bu ikisine yeterli seviyede hakim olduktan sonra da vNOTES cerrahisiyle ilgili eğitim almış bir cerrahla birlikte birkaç vaka belki beraber yapmak şartıyla e, yapıldıktan sonra ben öğrenme eğrisinin ciddi anlamda gerçekten düşük olduğunu e, biliyorum bu cerrahinin. Ve zaten yaptıkça da e, hatta hep şey söylerim, e, en zor kısmı ilk ligaşür darbesinin vuruluşudur vNOTES'ta. İlk ligaşür darbesinden sonra gittikçe kolaylaştığını göreceksiniz vNOTES cerrahisinin. Her yaptığınız cerrahi bir öncekinden daha kolay hale gelecek. Hasta memnuniyeti de artacak.
Yani başlamak yeterli oluyor diyebiliriz.
Oluyor hocam, evet.
Hevesle birlikte başlamak yeterli olacaktır.
Evet. Evet.
Özellikle ürojinekolojide, yani sarkma operasyonlarında, rahimin sarktığı operasyonlarda sanırım tecrübeniz daha yoğun.
Evet hocam. Evet hocam.
Bunlar da fonksiyonel bir operasyon olduğu için aslında kadın hastalıkları açısından biraz stresli operasyonlar.
Evet.
Ee, hastanın sadece anatomik olarak değil de bir fonksiyonel olarak da düzelmesi gerekiyor. Normal fonksiyonlara sahip bir vajinanın yapılması gerekiyor. Bu aşamada bu operasyonla ilgili sizin e, bakış açınız nedir? Yani bu özellikle bu konuyu biraz daha ayrıntılı olarak değerlendirebilir miyiz?
Tabii hocam. Ee, aslında çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. Ee, tabii bir e, malignite hastasında e, kozmetik sonuç belki bir e, organ sarkması olan hasta kadar e, ön planda olmayabiliyor. Ancak ürojinekolojik hastalarda özellikle hayat kalitesi ölçeği de beraberinde geldiği için e, hastada kozmetik sonuçlar da aslında primer istekler arasına giriyor bu tarz durumlarda. Dolayısıyla doğal açıklık cerrahileriyle birlikte e, bu organ sarkması ameliyatlarını birlikte yaptığımız zaman e, hastaların en azından kozmetik sonuçları laparoskopiye göre veya açık cerrahiye göre daha iyi olacağı için E, hastalar bir kere bir sıfır önde bir memnuniyet oranıyla başlıyorlar. Bu tabii e, hastaların da özellikle bunu tercih etme nedenlerinden bir tanesi haline geliyor. Kaldı ki hastaların postoperatif iyileşme süreçleri de dramatik olarak e, iyi olduğu için e, hastalar özellikle bu doğal açıklık cerrahisiyle birlikte operasyon yapma istekleri artmış oluyor.
Bu da sizi motive ediyor.
Bu da bizi motive ediyor hocam, evet.
Evet. Ee, vNOTES teknoloji ile ilgili eklemek istediğiniz şeyler var mı sonuç olarak?
Sonuç olarak hocam ben bu cerrahinin e, gittikçe daha da basamak basamak ilerleyeceğini ve özellikle jinekolojide ve pelvik cerrahide üstün bir yer alacağını düşünüyorum.
Meslektaşlarım için de bu cerrahiyi denemekten ve yapmaktan asla e, çekinmesinler. Bir kere vNOTES cerrahisiyle birlikte konvansiyonel laparoskopinin giriş komplikasyonları otomatikman sıfırlamış olduğunuzu düşünün ve ona göre e, bu cerrahiyi asla e, yapmaktan çekinmeyin diyebilirim hocam.
Peki bu cerrahiyi canlı olarak veya video tarzında bir yerde izleme olanakları var mıdır hekimlerin?
Tabii ki hocam, özellikle YouTube platformunda e, benim de olmak üzere Eralp Bulutlar kullanıcı adıyla vNOTES videolarım mevcut. Yine aynı şekilde diğer e, bu işi yapan kişiler de YouTube'da paylaşıyorlar. Buradan izlemek suretiyle operasyona en azından bir aşinalık katıp e, mutlaka katkı sağlayacağını özellikle meslektaşlarım ve hatta hastalar açısından düşünüyorum.
Çalıştığınız hastaneye gelerek de sizin günlük pratikleriniz içerisinde canlı olarak bunu izlemeleri de hekim arkadaşların sanırım mümkündür.
Tabii ki hocam. Kesinlikle mümkün hocam. Tabii ki her zaman mümkündür.
Hocam bu operasyonun süresi nedir? Bu hastaları kaç günde eve gönderiyorsunuz? Ve bu hastalarımız ne zaman normal günlük aktivitelerine kavuşuyorlar?
Aslında klinik, önce klinik pratiğimden e, anlatacağım. Sonra literatürle destekleyeceğim. Konvansiyonel laparoskopik cerrahilere göre operasyon süremiz tecrübeli, deneyimli cerrahlar tarafından yapıldığında kesinlikle e, daha kısa laparoskopiden. Birçok aşamasını daha hızlı yaptığımız için ve komplikasyon oranları nispeten düşük olduğu için ameliyat süremiz kesinlikle daha kısa oluyor. Daha kısa olmasıyla birlikte postoperatif hastaların ağrı düzeyleri, ağrı düzeyleriyle paralel olarak taburculuk düzeyleri, taburculuk günleri daha kısa oluyor bu vNOTES cerrahilerinde. Ayrıca hastaların e, günlük hayatlarına dönme süresi de ciddi oranda daha kısa hale geliyor. Literatüre baktığımız zaman da bizim de çalışmalarımızın e, olduğu literatürlerde e, bunu destekliyor aslına bakarsanız. Kesinlikle ameliyat süreleri daha kısa, postoperatif ağrı ve taburculuk günleri de daha az hale geliyor bu vNOTES cerrahilerinde.
Bu heyecan verici yeni tekniği bizimle paylaştığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben bana bu şansı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Eralp Hocam'la birlikte minimal invazivin oldukça uç noktalarına geldiğimizi düşündüğümüz ki ufkumuz ne kadar ileri gideceği konusunda bunu gördükten sonra e, tereddüt ediyor.
Evet hocam. Evet.
Daha nerelere gideceğiz diye. Ama bu aşamada bile e, bu teknolojiyi çok iyi bir şekilde e, günlük pratiklerimize yerleştirmemizi bize hem hekim hem hasta için çok fazla avantajlar oluşturabileceğini e, öğrenmiş bulunuyoruz. Size bunun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Değerli izleyicilerimiz, bu yeni teknolojiyle ilgili e, günümüz tıbbi bilgileri, sınırlı olan tıbbi bilgilerle hocamızın değerli tecrübelerini birleştirerek e, bir sohbet yaptık. Hepinize iyi günler diliyorum.